Alternatif akımı alıp bize doğru DC akım verecek. Buradan transformatörümüzdeki çıkışlardan tabi voltmetre ile ölçüp bize uygun olan voltajı seçeceğiz ve alternatif akım girişlerine takıp artı ve eksimizde bu diyot sayesinde alacağız. Ve bu diyot çok ısınacaktır. Çünkü üzerinden yüksek akım çekeceğiz. 5 amper civarı. Belki daha fazla. O yüzden termal macun ve büyük bir soğutucu kullanmanızı tavsiye ederim. Ben de bilgisayar güç kaynağından söktüğüm, bozuk bir bilgisayar güç kaynağıydı. Ondan söktüğüm soğutucuyu ve onun kutusunu bu projede kullanacağım. Transformatörümüzün hangi ayaklarından uygun voltaj alacağımızı seçeceğiz multimetre yardımıyla. Bunun için daha prize takmadığım bu ucunu takıyorum transformatörün 220 girişine taktım. Söylediğim gibi bu kısmı daha prize takmadan yaptım. Yoksa burada 220 volt ve 50 volt arası voltajlar var. Farklı farklı. Çarpılırsınız yani. Şimdi bunu size yapmanızı tavsiye etmiyorum. Voltajı verdim. Şu an transformatörümüz çalışıyor. Dokunmamalısınız kesinlikle bu kısma. Evet. AC 200 volt seviyesine geldim. Ben 220 volt ölçmeyeceğim. Ama ne olur ne olmaz yine 700 volt seviyesine getirdim ve buradan kutuplarımı ölçmeye başlıyorum. Burada dağınık olarak ölçebilirsiniz. Çünkü o şekilde konumlandırılmışlar bu transformatörde.
Evet, burada 5 volt var. 19 volt. 32 volt. Evet. Şu iki ucu kullanacağım ben. 32 voltluk. Şunları hemen işaretlemem gerekiyor. Evet, kapattım. Gücü kestim ve şu işaretlediğim yerlerde 28 volt var. Alternatif 28 volt. Bu alternatif 28 voltu diyotumuzla beraber DC kullanabileceğimiz doğru akım olan doğru 28 voltu çevireceğiz. Bunlar için de kalın kablolar kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü transformatörümüz de diyotumuz da güçlü komponentler. Bunlar için de ben bakır kablo kullanacağım. Bu kablolar maksimum 10 amper akım çekebiliyorlar. Biz zaten 5 amper çekeceğiz. Yani bizim için fazlasıyla yeterli olacak. Bunları alternatif girişlere takıyor, lehimleyip devam ediyoruz.
Evet, çok karmaşık göründüğünü biliyorum. Bitmek üzereyken bütün projeler böyle oluyor. Bu yüzden bu kısmı anlatmaya karar verdim. İçerisine koyduğumuz ana modül bu. Bunun üzerinden voltaj ve amperi ayarlayacağız. Amperi buradan, voltajı buradan ayarlayacağız. Fan için hava delikleri açtım. Böylece dışarıdan havayı alıp içerideki hava deliklerini dışarı atacak havayı ve modülümüzü direkt olarak soğutacak. Buradan bir tane daha modül kullandım. Bunun sebebi ise 5 volttan USB çıkışı, 2 amper civarı bir USB çıkışı ve bu modülü koymamın sebebi ise dışarıdan şunu koyacağım arkadaşlar. Bir adet 18650 tutucu. Bunun sayesinde, bu modül sayesinde bir adet 18650 pili de şarj edebiliyor olacak. Yani ekstra özellik olarak koymak istedim. Ve ampermetreyi de şuradan ayarlayacağız. Yani aslında çok karmaşık görünmüyor. Buradan köprü diyotumuz var. Şöyle göstereyim. Soğutucu, büyük bir soğutucu koydum. Buradan bir tane daha köprü diyotumuz var. Bu USB modülünü çalıştıracak. Öbür büyük olan köprü diyotsa ana modülü çalıştıracak. Ön panelde de açma kapama. Buradan 220 voltu açıp kapatıyor. Yani modüllerde herhangi bir şey yok. Burada da voltajı alacağımız kısım DC dişi çıkış olarak verdi bunu. Yani sürekli bu çıkışı kullanıyorum çünkü. Evet, bu kadardı. Videoya geri dönelim.